Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Şimdi size iki tane iri maskot ve iki tane de normal tespih tanıtacağım 33'lü. Bakalım beğenecek misiniz? Gerçekten güzel bir video olacağını düşünüyorum. Şöyle br-4 pala malzemeden yaptığımız tespihimizi ilk size göstermek istiyorum. Maskot ve iri boy. Şimdi bu maskotumuz modern imame yapıldı. Modern imamemiz şöyle göstereyim size arkadaşlar. Harika bir duruşu var. Şimdi modern imamemizin diğer detaylarına geçelim arkadaşlar. Dediğimiz gibi br-4 pala malzemeden yapıldı. Harika bir şey. Kaçlı olduğuna önce bir bakalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17'li bir tespih olmuş. Yani böyle gerçekten el dolduran dolgun bir yapısı var. Şöyle herhalde böyle çekecek abimiz, bilmiyorum. Tek mi çeker, çift mi çeker? Sese bir bakalım. <laughs> Kaça kaçmış arkadaşlar? Şöyle bakalım. 14'e 20. 14'e 20 düz ağzı yumurta kesim bir tespihimiz. Çift de çekilir tabi. Biraz daha tek çekime de uygun olsun diye çift çekimini azıcık daha sıkı yaptım tabi kendime göre. Abimiz bunu aldığında artık nasıl isterse onu ayarlarız. Gerçekten harika. Müthiş. <laughs> Müthiş, müthiş, müthiş. Sahibine hayırlı olsun. İyi günlerde kullansın. Gerçekten çok güzel bir tespih. Şimdi şöyle yapalım. Bir iri maskot yapalım. Bir normal 33'lü tespih yapalım. Dördünü öyle tanıtalım. Şimdi burada bir tane de M18'den yapılmış 7x11 ölçülerinde düz ağzı yumurta kesim bir tespihimiz var. Siyah ipliğe dizmişiz. Şöyle detaylara bakalım. Kısa tok imame çalışmışız arkadaşlar. Ondan sonra kalın delik çalışmışız. Şöyle göstereyim size görseli de şöyle bir görün arkadaşlar. Malzemenin yapısı biraz koyuymuş. Tabi bu tespihte biraz durdu bende arkadaşlar. Şöyle 3-4 gün gibi durdu. Çünkü bu abinin başka bir siparişi de var, onu bekledik. Ama o biraz gecikince bunun videosunu yapalım dedik. Geldiğinde yine fırsat olursa beraber tanıtırız.
Sahibine hayırlı olsun. Çok güzel bir tespih. Şöyle biraz daha şöyle bakalım. Evet. Güzel tespih. İyi günlerde kullansın. Şöyle bunu da bırakalım. Ondan sonra bir tane daha iri maskotumuz var. Bu da arkadaşlar bakın e-18 pala malzemeden yapılma tespihimiz. İmamesi biraz kalın yapıldı bilerek. Pala frenli. Detaylara bakalım arkadaşlar. Bakın pala freni var. Bayağı kalın bir tespih, iri bir tespih. Kısa tok imamesi var. Ondan sonra şöyle kalın delik. Düz ağzı yumurta kesim. Malzemede damarlar var arkadaşlar. E-18 pala malzemede damar var yani. Çekildikçe daha çok belli olacağını düşünüyorum. Şimdi bunun ölçüsünü merak ediyoruz tabii ki. 16'ya 18. 16'ya 18 düz ağzı yumurta kesim bir tespihimiz. Sahibine hayırlı olsun. <coughs> Lezzete bak, lezzete. Oy oy oy. Bu abimizin, bu tespihin sahibi olan abimizin tesbihlerini inşallah hepsini göndermeden önce güzel bir videoda yapacağım onu. Sahibine hayırlı olsun. Şu güzelliğe bakın arkadaşlar ya. Dur bir yere değmesin. Malzemenin sertliği çok iyi. <laughs> Gerçekten iri boy bir tespih değil mi? Şu ikisinin de denk gelmesi güzel oldu. Aynı videoya denk gelmesi gerçekten çok iyi oldu. Şöyle bırakalım, sahibine hayırlı olsun. İyi günlerde kullansın. Göz alıcı tesbihler oldu burada şu anda. Şimdi bir tane de şöyle çift renk fıçı kesim tespihim var. Bunun da şimdi detaylarını sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Bu da 8'e 11 diye biliyorum. Evet doğru. 8'e 11. Şöyle kırık imame Y28 pala malzemeden yapıldı. Çift renk yapıldı. Renkler delik ucunda, kalın delik. Renkleri delik ucunda arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Bir böyle görün. Bir de böyle görün.
Renk geçişleri çok belirgin arkadaşlar. Sesi çok iyi. Y28'den yapabileceğimiz son çift renkti bu arkadaşlar. Başka kalmadı. Tek renk küçük boy belki çıkar. Büyük boy da çıkmaz. Y28 pala malzememizin son tespihleri arkadaşlar. Hissiyatı çok iyi ama yani sahibine hayırlı olsun. İyi günlerde kullansın. Gerçekten güzel tespih oldu arkadaşlar. Bu serimiz de çok güzel oldu. Bütün sahiplerine ayrı ayrı iyi günlerde kullansın. Hayırlı olsun. Elinde renk alsın, koku versin, böyle elektriklensin. <laughs> Bütün güzel ne varsa tespihe dair hepsini adım adım yaşarlar inşallah. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bitirmeden önce bir söyleyeyim. Son videolarımda bunu ısrarla söylemek istiyorum arkadaşlar. YouTube'da yorumlarda arkadaşlar fiyat sorduğunuzda cevap dönüşümüz geç oluyor. Lütfen WhatsApp'tan yazmaya çalışın. Bütün ürün açıklamalarında, hatta kanalımızın hakkında kısmında cep telefonumuzun yani WhatsApp numaramızı WhatsApp'tan yazarsanız daha memnun oluruz. Arama değil de WhatsApp. WhatsApp'tan fiyat bilgisi alabilirsiniz. Hatta ürünün resmini, ekran resmini alıp ürünün resmini atıp fiyat alabilirsiniz arkadaşlar. YouTube'a falan yorum yaptığınızda bazen çok geç dönüşler oluyor. Onun için kusura bakmayın arkadaşlar. Facebook'tan ya da Instagram'dan da dönmeye çalışıyoruz ama WhatsApp'ımıza daha hızlı dönüyoruz. Bilginiz olsun arkadaşlar. Sabah 10, akşam 5 arası bütün sorularınıza ya da diğer isteklerinize dönüş yapmaya çalışıyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Başka bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.